Dedektifin not defterine hoş geldiniz. Öncelikle birinci bölümün suçlusunu açıklayalım. Neval, o gece kendi isteğiyle çıkmadı dairesinden. Uyanık bile değildi. Kahvesine uyku ilacı konmuştu. Bunu yalnızca yakınındaki biri yapabilirdi. Ablası Hale. Asansörü kullanan Neval değildi. Parmak izleri sadece Hale'ye aitti. Ama Hale bunu tek başına yapamazdı. C C T V kayıtları silinmişti. Ve sadece bir kişi bu sistemin başındaydı. Gece güvenliği Suat. O her şeyi gördü. Her şeyi sildi, sustu. Tanığın gördüğü kişi Hale'ydi. Gecenin içinde bir gölge gibi indi aşağıya ve kardeşini orada bıraktı. Gerçeği bilen sadece bir kişi vardı. Ama o konuşmadı. Suat konuşsaydı Neval hala yaşıyor olur muydu? Yorumlara sen yaz. Suat suç ortağı mı yoksa sessiz bir tanık mıydı? Yeni bölüm, vaka adı Sessiz Nota. iki bin yirmi üç sonbaharında İstanbul'un tarihi bir köşesinde tuhaf bir sessizlik yankılandı. Konservatuvarda genç bir müzisyenin son bestesi ölümle sonuçlandı. Olayın ardında kıskançlık mı vardı? Yoksa sırlarla dolu geçmiş mi? Bu gece sessiz notanın ardındaki karanlığı aydınlatacağız. Ceset piyano başında bulundu. Elinde bir kırmızı tüy kalem. Parmakları tuşlarda durmuş. Piyanoda tek bir nota. Si bemol. Oda içeriden kilitli. Pencere kapalı. Güvenlik kamerası hiçbir hareket göstermiyor. Bu bir oda kilitli gizemi mi? Deliller. Havalandırma borusundaki çizikler. Eksik nota defteri sayfası. Kimyasal parfüm şişesi. Sinir gazı kapsülü. Oda girişindeki çizik anahtar izi. Şüpheliler. Selin Koçak. Eski sevgili, rakip. Deniz beni hırsızlıkla suçladı. Oysa o melodiyi birlikte yazmıştık. Onu hala seviyordum. Belki de hala nefret ediyorum. Mira Ersoy. Gizli hayran. Onun müziği beni büyülüyordu. Ama son zamanlarda korkuyordu. Bir şeylerden korkuyordu.
Ali Cem Kıran, teknik sorumlu. Kapıyı açtım çünkü içeriden ses yoktu. Yemin ederim sadece cesedi buldum. Profesör Taylan Vural, jüri başkanı. Müzik kurallar içindir. Deniz o kuralları hiçe saydı. Onun gibi yetenekli biri ama çok tehlikeliydi.
Gizem Gürbüz, gizemli kadın. Ben sadece havalandırma sistemine bakım yapıyordum. Tamirci gibi giyinmiştim. Neyi abartıyorsunuz? Peki ya sizce katil kim? Odaya kim, nasıl girmiş olabilir? Neden sadece siBemol? Eksik nota sayfası neyi gizliyor? Yorumlara şüphelinin adını ve nedenini yazın. En mantıklı teorileri bir sonraki bölümde analiz edeceğiz. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.